Herkese merhabalar. Bu hafta yeni bir videoyla, yeni bir deneyle karşınızdayım. Bu hafta küçük eşyalarımızı havada uçuracağız. Ne demek istiyorum? Şöyle küçük bir hobi motosikletim var. Çiçeğimiz, ocağımız ve bir bardağımız olacak. Bunları çoğaltabiliriz. Levitasyon, yani havada askıda kalma dediğimiz bu cihaz manyetik alanın gücüyle beraber belli bir mesafede mıknatısı havada tutma. Bu devreyi AliExpress'ten aldım. Şimdi teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum ve nasıl çalıştığını size göstermek istiyorum. Hadi deneyimize başlayalım. Biraz da içerisinden bahsetmek istiyorum. Böyle daha iyi olacak, daha iyi anlaşılacak sanırım. Gördüğünüz gibi bir silindir mıknatısımız var. 4 tane bobinimiz var. Ortada, tam ortamızda Hall effect sensör var. Şöyle arkasını çevireyim. MOSFET'lerimiz burada dizili. Bunlar da driver entegrelerimiz. Şekil bu. Merkezdeki mıknatıs sağa sola kaymaya başladığında bobinler vasıtasıyla onu ortada tutmaya çalışan bir devre. Çok da güzel çalışıyor. Burada da hassasiyet ayarları var. Kuzey, güney, doğu, batı ayarı. Bu ayarlar hazır yapılmış şekilde geliyor. Biz bunları hiçbirini değiştirmedik. Sadece sizin görmenizi istedim. Onun için içerisini söktüm. Şimdi deneyimize devam edelim. Cihazımız yaklaşık 10 santim, yani 10 santimetre kare büyüklüğünde. Üstüne kullandığımız mıknatısımız çapı 5 santim. Onu da göstereyim. Şimdi çalıştıralım, devam edelim. Evet, çok güzel oldu. Şöyle hafif de çevirelim, döndüğünü görelim. Gayet güzel. Şimdi ilk önce bir ağırlık testi yapmak istiyorum. Elimde 500 gramlık bir lehim makarası var. Bunun yaklaşık 100 gramını kullandım. Yani burada 400 gram bir ağırlık var. İlk önce bunu bir taşımasını istiyorum. Sonra başka nesnelerde devam edelim. Evet, 400 gram lehimimiz havada gördüğünüz gibi çok da muntazam durdu. Hiçbir sıkıntı yok. Muazzam görünüyor. Şöyle de azıcık da döndüreyim. Çok güzel bir görüntüsü var. Çok da güzel bir hediye olur.
Şimdi başka bir oyuncağım var. Onu koyacağım. Kendi hobilerimden birisi, motosiklet hastasıyız. Kendimin de racing motosikleti var. Şunu da güzelce ortalayayım. Şöyle döndürelim. Daha biraz daha dönerse daha güzel olur. Fazla uzun yapmadım. Ve bardağı içine şöyle yerleştirmek istiyorum. Hatta biraz da şöyle çevireyim elimle. Bakın bardağın içinde havada duruyor yine. Aynı şekilde. Bu da yanan ocağımız. Daha önce bu ocağı bir videomda yapmıştım. Burada kullanmak istedim. Arkadaşlar son olarak çiçeğimi tekrardan döndürüyorum. Beğendiğiniz videoları paylaşırsanız bizleri memnun edersiniz. Gelecek videolardan haberdar olmak için bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.